Merhaba pembe defterciler. Bugün size elimdeki Coastal Scents paletlerini göstereceğim.
It is simply a perfect day. What a joy to
Coastal Scents ile ilgili video benim ilk videolarımdan bir tanesiydi. Daha sonra da işte eyelinerını kullandığım oldu, böyle laf arasında geçtiği oldu filan ve bana çok fazla soru geliyor Coastal Scents ile ilgili. Çok normal çünkü hem kaliteli ve ucuz bir marka, yani o nedenle çok ilgi çekiyor. Yurt dışından geldiği halde gümrüğü genelde geçiyor. Yani benim takılan hiç ürünüm olmadı. Kozmetik yasağı başladığından beri aldıklarım dahil hiç takılan olmadı. Bu sizinki takılmayacak demek anlamına sanırım gelmiyor. Yani neye göre takılıyor, kim takılıyor, kim takılmıyor bunu kimse bilmiyor. Ürünlerini ben gerçekten beğeniyorum. Fırçalarını da beğeniyorum, diğer ürünlerini de beğeniyorum. Yani tabii ki bir high-end marka kalitesinde olması beklenemez. Yani bir mesela tekli farları 1 dolar civarında falan ya da normalde 2 dolar ama sürekli indirime giriyor. Her şey sürekli indirime giriyor bu arada. Size göstereceğim çok sayıda palet var. Ben bu paletleri son yıllar içerisinde aldım. Coastal Scents'ten ilk alışveriş yapmaya başladığım günden beri aldığım paletler bunlar. Bu kadar çok palet nedir diye düşünecek olursanız bu benim renk koleksiyonum diye düşünebilirsiniz. Çünkü ben öyle düşünüyorum. Önce adettendir, söylemeyene ceza kesiyorlar. <laughs> Kesin sorulacağını bildiğim için. Evet, merak ediyoruz. Güzel renkler görünce çünkü merak ediyoruz. Birinin hoşuna gidecektir. Bourjois'ın bu bir saniye serisine ben bayılıyorum. Bütün ojelerine, bütün renklerine bayılıyorum. Tabii ki bir saniyede kurumuyor. Hiçbir oje bir saniyede kuruyamaz ama gerçekten çabuk kuruyor. Bu gördüğünüz tek kat çok opak ve jel etkisi diyor. Gerçekten de jel, yani parlak bir oje bitişi var. Şuraya da Inglot'un nail art'ıyla nail art yapmaya çalıştım. Gerçekten çok başarısızım. Bir şey çizemiyorum. Çok beceriksizim bu konuda. Yine adetten olduğu üzere rujumu da söyleyeyim. Kate Moss'un çok ünlü koleksiyonundan Rimmel London'ın 107 numarası dudağımda. Bütün paletleri hızlıca göstermeye çalışacağım. Yine de bu video biraz uzun olacak. Yapacak bir şey yok. Paletleri içlerinde ne olduğuna göre ayırdım. Kamuflajla başlıyorum. Kamuflaj paleti aydınlatıcı ama parlak değil de açık renk kapatıcı şeklinde aydınlatıcı ve gölgelendirme ürünlerinden oluşan böyle bir palet. Bu çok güzel bir palet. Kamuflaj paletinden içinde hem allık hem far olan paletlere geçeceğim. Daha sonra da içinde sadece far olan paletleri göstereceğim. Bu paleti 80'ler makyajı yaptığım videoda görmüştünüz. Çünkü içinde rengarenk renkler var. Görüldüğü gibi çok çok parlak renkler var. 42'li Double Stack Palette ismi. Bu paletlerin isimlerini altta ya da pembedefter.com'da bulabilirsiniz. Double Stack ile kastedilen duble olmasının olayı bu. Bir kat far, bir kat allık var içinde. Bir de uçan Uçan, ben demedim uç diye ama uçtu. Fırça var. Böyle rengarenk ve her biri mat olan renkler. Ben swatch yapmaya kalkarsam bu video 15 saat olur. Sadece size gösteriyor olacağım. Sonraki far allık karışımı paletimizin ismi 26 Shadow Blush Palette. Bu da böyle bir şey. Mat ve parlak renkler karışık. İçinde 5 tane allık ve çok sayıda çoğu nötr olan renkte far var. Farlar büyük boy, yani Coastal Scents'ten tekli far aldığınızda bu boyda oluyorlar. Sanırım MAC'le birebir aynılar. Evet, öyle olması lazım. İçinde 26 tane far ve 5 tane allık olan bu paletin farlarının hepsi tam boy far şeklinde. Renkleri de görüyorsunuz. Sadece fikir vermek amaçlı. Gerçekten tek tek swatch yapsam sonsuza uzar. İçinde far olmayan bu seti aslında en başta göstersem daha doğru olabilirdi. Altılı kontür allık seti. Kontür derken işte koyu rengini kontür için, bu iki rengi allık için, bu rengi pudra olarak ve bu iki rengi de belki bu rengi de pudra olarak, bu beyaz rengi de aydınlatma için kullanabilirsiniz. Bu setin tamamen aynısı, yani tip, paket ve renkler olarak %100 aynısı Zoeva'da var. Zoeva bir Alman marka. Bilmiyorum biliyor musunuz? Bundan sonra sadece far olanlara bakacağız. Bu videoyu çektiğim yer olan salona gelirken yere düşürerek farlarını kırdığım şöyle bir palet var. Bu palet zaten yılın her ayı satışta değil. İsmi Think Pink, pembe düşün anlamında. Meme kanseri farkındalık haftasında satışta oluyor. İçinde 12 tane far gördüğünüz gibi var. Her biri tam boy ve gösterdiğim diğer tam boy ürünlü far paletindekiler sabitti, yani palete yapıştırılmıştı. Bu palet içinden ürünlerin çıkarılabildiği mıknatıslı bir palet. O vesileyle yere düştüğünde de kırılıyor zaten. Şimdi ben bunları rastgele yerleştiriyorum. Renk sırası neydi bilmiyorum, size göstermek için. Başka da göstereceğim zaten az sonra. Boş paletleri böyle oluyor. Coastal Scents'in aynalı oluyorlar. Ve de <laughs> ışık yansıyacak diye aynayı kapamak istiyorum. Ve de böyle kenarlarından tutup kaldıracak yer var farları. Yerleştirip istediğiniz zaman kaldırıp, yani tek tek farlar için yer var. Hani bazı paletler mesela şu dünyada ünlü olan, yine bende olmayan Z palet var ya da MAC'in paletleri de çok güçlü bir mıknatıs oluyor altında. Tek tek yeri olmuyor. Haliyle yüksekliği fazla gelmediği sürece, yani kapağın kapanmasını engellemediği sürece mıknatısa her boyda ürün, her marka, ambalajından çıkardığınız her türlü işte allık olsun, far olsun, ne olursa olsun altı metal olan haliyle mıknatısa tutunacak bütün ürünleri koyabiliyorsunuz. Bunların paletleri öyle değil. Bunların paletlerinde tek tek farlar için yerler var.
O yüzden başka bir ürün koyamıyorsunuz. Ezelden beridir hep sattıkları paletler. 88'li orijinal palet. Bu paletin sanırım çok daha fazla renkli olanı da var. Bu böyle rengarenk rengarenk, çok değişik renkler olan, nötr renklerde olan, her bir rengin, her bir farın küçük olduğu bir palet. Bu 88'li orijinal paleti ben Coastal Scents'i ilk keşfettiğimden beri var, hala var, hep var. Göstereceğim paletler aslında zaten hep var. 28'li Neutral paleti. Bundaki farlar gördüğünüz gibi zaten bu 28, bu 88, boyutları aynı. Burada 88 mini far varken burada 28 tane büyük far var. Her biri büyük, orijinal boyda çıkmayan ambalaj, yani her bir far yapıştırılmış. Eğer ısrarla ben bunu çıkaracağım, içindeki bazı renkleri başka paletime koyacağım derseniz çıkarabilirsiniz tabii ama böyle tornavidayla falan çıkarmanız lazım. Çıkmak için yapılmamışlar. Burada hem mat hem sedefli hem parlak renkler var. Çok güzel kaş doldurma renkleri mevcut kendisinde. Hatta şu iki renk yüzünüze kontür yapmak için de gayet uygun. Şu altılı kocaman kontür paletindekilere benzer. Tamamen mat renkler. Ben nötr renkleri zaten çok seviyorum. Aynı anda birçok şey yapabiliyorsunuz. Aynı farla hem gözünüze gölge, hem kaşınıza doldurma, hem elmacık kemiğinizin altına kontür. Aynı renk farla hepsini yapabiliyorsunuz mesela. Müthiş. Mirage paletleri, bu da hep var gördüğüm kadarıyla. Bunda da 88 tane renk var. Aa, bir tanesi çıktı. İlk kez çıktı. Bunlardan ilk kez bir rengin çıktığını görüyorum. Bir tanesi kaçtı. Altta yapıştırması duruyor. Bunlar hep böyle yapıştırılan renkler. Ben bunu yapıştırayım sonra. Mirage palette yine nötr renkler var. Bu paletlerin her bir tanesinin fotoğrafını pembedefter.com'da bulabilirsiniz. Bu arada burada böyle hızlıca gösterebilirim ancak. Bunların her biri minik. Bunlar 88 tane. Neutral palettekiler 28 tane kocaman. Burada fazladan 60 tane renk var. Buradaki 28 rengin hepsi burada var. Burada ayrıca 60 renk daha var. Elimdeki Coastal Scents'in hazır far paletlerinin sonuncusu Warm Palette. Sıcak renklerden oluşuyor adından anlaşılabileceği gibi. Ve <laughs> yine çok nötr renkler. Yan yana göstereyim ben bunları size. Bunların yan yana fotoğraflarını pembe defterde bulabilirsiniz. Hani biri varsa ötekini almaya gerek var mı?
O anda yok ama işte ilerleyen yıllar boyunca insan alabiliyor. Meme kanseri farkındalık haftasında satılan Think Pink paletini göstermiştim size. Onun çok benzerleri, yani boş paletler boş palet olarak da satılıyor. Üzerlerinde Coastal Scents yazıyor oluyor. Bence bunların kapakları şeffaf olursa harika olurdu. Gerçi bunlarda ayna var. Aynasızların en azından kapakları şeffaf olursa harika olurdu. Kapağın tamamı ayna. İçinde 12 tane far yeri var ama ben 8 tanesini doldurmuşum. 4 tanesi boş. Şu gördüğünüz Think Pink meme kanseri için satılan aslında palet olarak bunun tamamen aynısı. İçinde pembe renkler var bunda. Bunu kendileri yapıp böyle paket olarak satıyorlar. Bu da kendi aldığınız renkleri yerleştirdiğiniz palet. Ben buna rengarenk olan renkleri koydum. Bir diğer kendi yerleştirdiğim palet var ki o kocaman. Şimdi üst üste elime alınca fark ettim. Boş küçük palet, boş büyük paletten daha ağır. Çünkü bunun kapağının tamamı ayna, bununsa aynası yok. Yani aslında bu paletin kapağını mutlaka şeffaf yapmalılardı bence. Bunda hiçbir şey yok. İçinde gördüğünüz renklerin her birini ben tek tek satın alıp buraya yerleştirdim. 28'li bir palet. Kim gibi, kim gibi 28'de Neutral paleti görmüştük. Neutral palet gibi. Bu karşılaştırmalar falan belki işe yarayabilir diye düşünüyorum. Bu boş olarak satılan palette farları kaldırmanız için kenarları boş, yani rahatça farı olduğu yerden alıp geri koyabiliyorsunuz. Ama bu dolu olarak satılan neutral palette öyle bir yer yok, yani farları çıkarmak çok zor ancak tornavidayla dediğim gibi ve hepsi yapıştırılmış. Ama bunlar mıknatıslı. Bunları kendiniz koyup çıkarabiliyorsunuz. Umarım Coastal Scents ile ilgili sorularınızın en azından bir kısmını cevaplayabilmişimdir. Şimdi size şunu sormak istiyorum. Sizin kullandığınız Coastal Scents ürünleri var mı? Palet olsun, palet olmasın. Son dönemde alışveriş yaptığınız durumlar oldu mu? Alışveriş yaptığınız gümrüğe takıldığı ya da gümrüğe takılmadan elinize geldiği durumlar oldu mu? Ben çok yakın zamanda bir şey almadım. Bana sürekli sorular geliyor. Bu videonun altına yazarsanız bu videoyu izleyen, Coastal Scents'ten bir şey almakla ilgilenen herkes okur, bilgilenir. Çok güzel olur. Çok konuştum. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşçakalın.